Ha, kurallar, evet, kuralcıyım.
Kurallar önemli. Ben de kuralcıyımdır. Hatta dün size konuştuk ya, bugün bizim ikinci defa bu araçla çıkıyoruz değil mi? Siz bu arabayı daha önce dün, ama dün de çıktık.
Evet, ikinci. Hayır hayır, ilk defa, ikinci defa kullanıyorum.
Değil mi? Dün de çıkmıştık. Aynen yine bu arabayla çıktık. Hatta bugün biraz gezelim dedik. Güneşli'den çıktık yola. Bayağı da geziyoruz işte.
Değil mi aslında?
Niye burayı kaçırıyoruz arada bir? Hadi burada videoda sizden yine hatıra kalsın. Niye kaçıyor araba arada bir? Arada. Neden kaçıyor biliyor musun?
Aynaya bakıyorum yine.
Neden bu kadar yaklaşıyorsunuz? Onun da sebebi aynaya bakmanız sürekli.
Evet, aynaya bakıyorum.
Böyle bir yerde neden aynaya bakılır mesela? Ben merak ediyorum.
Bilmiyorum.
Şu an.
Hiç aslında ne ihtiyacım da yok.
Ha, sola çıkmak istiyorsanız bunu uzatırsınız. Uzatırken kısa kısa bakabilirsiniz. Ama düz giden bir arabada görünüyor burada zaten.
Aslında evet. Şerit değiştirmiyorum aslında.
Aracın kaçışı işte evet, kaçış sebebi de buna yakın kalmanızın sebebi de yok sürekli, çünkü dikkatinizi toplayamıyorsunuz buraya çok baktığınız için.
Paniklediğim için de. Hı hı.
Odaklanamıyorsunuz. Bakın şimdi bunu yaşamıyorsunuz şu an.
Evet.
İyi oldu. Size de hatıra kalsın. Kimse tanımıyor sizi zaten buradan. Önemli değil. Şu an <laughs> size de hatıra kalsın, olmaz mı?
Problem yok. Problem yok.
Ya bu anlattığım şey.
Tabii ki. Tabii ki.
Güzel. Bize hatıra kaldı bir yandan. Siz de güzel bir konu açtınız. Bende de gerçekten böyle bir şey varmış o konuda. Anlatmam gerekiyormuş ama unutmuşum zamanla. Ya da ben öğrencilerimle çok konuşurdum. Erkek ya da kadın gibi araba kullanmak diye bir şey yok. Erkeklere sorsanız ya bak şu atıyorum Zafer var ya Zafer, ha?
Bence de öyle.
Kadın gibi araba kullanıyor ya.
Sola geçeyim mi?
Ha, olabilir. Tamam. Neşe var ya Neşe. Erkek gibi araba kullanıyor be. Kriter ne? Garip garip. İşte o erkek gibi kullananlar 20-30 tane şeyleri, tutanakları var onların. <laughs> Gerçekten söylüyorum. 30 tane. Çok güzel geçtiniz bu arada. Bakın bir tane daha. Süper. Ve ben hiç yardımcı olmadım. Bak orada geçerken bakışlarınızı takdir ederim. Kısa ve öz. Ama şu an ben eğer şerit değiştirmeyeceksem neden bakayım?
Evet, gereksiz bir şeydir.
Hayır, neden bakacağım?
Gereksiz. Bir alışkanlık galiba.
Neden?
Ya da ne bileyim refleks mi?
Ama kötü bir alışkanlık.
Evet, güzel bir alışkanlık değil. Terk edilmesi gereken bir şey.
Kim? Ben bir videomda daha bahsetmiştim. Yine bahsediyorum. Kim sigara için iyi bir alışkanlık diyebilir?
Ben değil.
Kimse diyemez. Kimse diyemez. Gerçekten aklı selim hiç kimse sigara için iyi bir alışkanlık diyemez. Evet, onu da bu da kötü bir alışkanlık. Ben her videomda artık bahsedeceğim böyle. Sesim iyice duyulana kadar. Herkes düşünene kadar bunu ben hep söyleyeceğim. Yani aynaya şu an mesela eğer böyle gideceksem bunun kararını ben veriyorum zaten değil mi? Sizin için söylüyorum.
Evet.
Bir karar verdiniz. Ben bu şeritten gitmek istiyorum dediniz.
Evet.
Buradan gideceksem neden aynama bakacağım ya? Bir sebep, bir sebep, bir sebep istiyorum ya.
Evet. Şerit değiştirmeyeceksiniz. Zaten gereksiz.
İki değil, bir sebep istiyorum. Tek bir tane.
Gereksiz.
Yok ki. Arkamdaki önüme geçerse diyor. Nereden anlayacaksınız? Hangi arabayı sinyal verirken gördünüz? Bakın al. Yine giriyor. Sinyal alın. Sinyal veriyor mu? Arkanıza bakarak bu arabanın sizin önüne gireceğinizi nereden göreceksiniz? Bir de dikkatinizi toplayamazsınız zaten.
Yani mümkün değil. Doğru.
Bir de şu. Dün ben size bir şey sordum. Hatırlayın. Dedim ki Sürekli arkasına baka baka yürüyen biri görseniz yolda.
Korkuyordur demiştiniz.
Değil mi? Siz dediniz, ben demedim.
Doğru.
Ben size sordum.
Ben demiştim değil mi?
Evet.
Korkuyordur diye.
Bir arkadaş da şey dedi. Bence ruhsal problemleri vardır. Evet doğru.
Onu düşünmedim ama korkuyor.
O da vardır. Ya sürekli aynaya bakan biri ya korkuyordur ya da kesinlikle baktığı için korkacaktır. Bu kadar net. Fiziksel olarak da zaten odaklanamayacak. Dikkat dağınıklığı, arabayı kaçıracak sürekli.
Doğru.
Ya arkamdan gel. Bir de insanlar zaten geçtikten sonra sinyal veriyorlar bir arabaya önüne gireceği zaman. Arkanızdaki adam size yani sağ önünüze gireceğim diye sinyal vermez ki.
Mümkün değil.
Sizi geçtikten sonra sizin göreceğiniz bir yerde sinyal verir, gösterir ve geçer oraya doğru uzatarak.
Doğru.
Arkanıza bakarak, işte bunu da ben hani tespit, bu bir tespit. Anlatayım istiyorum. Çünkü bana genelde bu geliyor. Hani savunma olarak. Ne? Neden aynana bakıyorsun sürekli diyorum. Hocam arkamdaki araç ya önüme girerse diyor.
Yok canım evladım.
Ya önünüze girecek aracı siz arkanıza bakarak anlayamazsınız, söyleyeyim.
Doğru, öyle bir şey yok canım. Ben geçeceksem ancak görmem gerekiyor mantıklı.
Yani neden arkama bakıyorum arkadaş? Neden? Şerit değiştirirken tamam, çok kısa ve net, kısa kısa. Bu da şey içindir genelde, yakınında bir araç var mı? Yakınınızda bile olsa bakın aynen böyle görürsünüz. Bakın tam buradan girerken bile sinyal vermiyorlar. Ha ben o arkadaşı teşhir etmiyorum. Kimse vermiyor. Ama ben vermek zorundayım.
Yanlış yap.
Hiç kimse, herkes patronu suistimal edebilir. Ama ben hakkıyla hukukuyla o iş yerine gitmek zorundayım. Ve kurallarına uygun çalışmak zorundayım. Öyle değil mi?
Yani doğru.
Herkes onda geliyor ya. Niye? Çünkü patron yumuşak yüzlü. Neden? Çünkü Türkiye'de bu kurallar işletilmiyor. Kurallar var ama cezai müeyyideler net işletilmediği için insanlar sinyal vermiyor. Kes bakayım cezayı. Geçen gün ben bir bilgisayar mühendisi arkadaşla ders yaptım. Bana dedi ki bir arkadaşım geldi Amerika'dan dedi. Tam bu konunun üzerine.
Hı hı.
Dedi ki hocam kırmızı ışıkta geçiyor dedi. Direkt orada zaten yanlış saatte park edilebilir bir yere park saatleri bile belli. Her saatte park edemezsiniz. Belli saatlerde edebiliyorsunuz tabii. Direkt yargıç karşısına çıkıyorsunuz. Çok enteresan. Amerika'da böyle yapıyorlar evet. Hatta videoları da var YouTube'da. Arkadaşı kırmızı ışıkta geçiyor. Bunu yakalıyorlar. Tespit ediyorlar kamera kayıtlarından falan. Yargıç karşısına geçiyor. Normal kesilmesi gereken bütün cezaları kesiyorlar ama yargıç diyor ki ikinci bir defa aynı şeyi yaparsan sınır dışı ederim.
Hocam geçelim mi?
Yok düz gidelim. Geçelim Beylikdüzü'nde. Öyle Büyükçekmece'ye doğru gideriz, fark etmez.
Tamam.
Yani şunu düşünün. Bir şey düşünün ki daha ağır bir şey olur mu? Adam o kadar ümitlerle gitmiş Amerika'ya. Hadi yap demiş yani. Hadi yapabiliyorsan yap. Türkiye'de böyle bir şey yok. Ya sınır dışı etmesinler de. Ya arkadaş diyeceksiniz ki milletin parasının bekçisi misin hoca? Değil ama hayatının bekçisiyim ya.
Evet.
Kes şu arabanın yarısı kadar ceza. Vallahi diyorum kırmızıda geçtiğimde. Kaç para o araba? 60 bin lira. Kes 30 bin liraya bakayım bir daha. Bir de böyle çarşaf çarşaf yayınla bakayım. Biz diyoruz ya trafik cezaları çok yükseldi, sigara fiyatları çok...
Bir daha yapalım. Yok canım.
Boş verin arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Trafik cezaları bırakın yükselsin, daha da yükselsin.
Yükselsin tabii ki insanlar.
Ve bu cezalar uygulansın ki yapamasın insanlar.
Mesela
Ben utanarak ama hepinizin samimiyetine güvenerek istemeden olduğu için söyleyeceğim. Ben bir gün E5'te gidiyorum. Beni polis sağ şeritten gidiyorum hatta. Anons etti plakamı. Dedi ki yan yola geç dedi. Burada gidiyorum, yan yola soktu beni. Yan yola geçtim, emniyete çek dedi. Emniyet şeridine. Emniyet şeridi var ya orada. Anons geçiyor arkamdan. Çektim, geldi yanıma. Ya arkama çekti, geldi yanıma. Ehliyet ruhsat güldü bana böyle. Dedi ki sabahtan beri dedi farların kapalı gidiyorsun dedi. Trafiği tehlikeye atıyorsun dedi. Bak inanın bütün kalbimle söylüyorum. Bana dedi ki ne iş yapıyorsun dedi. Dedim, utandım ama söyledim.
<laughs> eyvah. Eyvah.
Utandım ama söyledim. Dedim ki direksiyonu etmeliyim. Çok özür dilerim dedim ya. Ya alelacele bir şey oldu dedim. Çok gerçekten çok özür dilerim dedim. Ya ben böyle biri olarak ben bunu yapmışsam gerçekten çok yanlış ama şey dedi o zaman dedi hoca dedi ben senin samimiyetine güveniyorum. Kesmeyeyim cezayı lütfen kes dedim. Yemin ederim kes.
Akıl olsun bana.
Evet cezayı kes dedim lütfen olur mu? Ben böyle bir suç işlemişim ya. Kes dedim cezamı. Kesinlikle abartmıyorum. Mübalağa falan hiçbir şey yok. Gülümsedi, tamam dedi hoca seni dinliyorum. Kesiyorum dedi, kesti. Yemin ediyorum bak ben arabaya ilk bindiğimde yaptığım ilk şey farı yakmaktır benim. İlk daha biner binmez farları yakarım.
Alışkanlık oldu değil mi?
Gece gündüz nasıl? Çok güzel bir atasözü vardır. İti öldüreceğine korkut derler.
Bir nasihatten bir musibet yedi.
Ben cezasından tabii bir musibet bin nasihattan evladır derler. Yani dolayısıyla o Beylikdüzü'ne bak yüksek ya bura hep sis.
Evet.
Binalar görünmüyordu az önce.
Aynen.
Ya dolayısıyla biz maalesef ki garip bir milletiz. Yani elimiz yanmadan, yani dilimiz yanmadan yoğurdu üfleyerek yemiyoruz maalesef.
Maalesef.
İlla yakacağız o dili yani.
Maalesef.
Maalesef. Ama ya olan gerçekten para yapılı olsun vallahi. Yani bunu ne diyeyim, herkes umarım böyle düşünüyordur. Hani malcanın yongasıdır ama candan daha değerli bir şey yok. Ya bırak herkes yediği cezayla kalsın. Ve evet yapmasın sonra en azından.
Yok canım yapmasın. Mesela ben
Bence o çevirmeler de o arkadaşların ehliyetlerinin sınırsız geri verilmemesi lazım. İnanın bu kadar da ne söylüyorum.
evet.
Ha ben de böyle bir şey yapıyorsam benim her şeyimi alın.
Alınmalı.
Her şeyimi alın benim.
Verilsin arkadaşım.
Arabamı da alın. Bu kadar net söylüyorum. Arabamı da alın.
Hayır yani alkol alınmasına karşı değilim ama alkollü araç kullanılmasına karşıyım yani bu kadar basit.
Yani bu bir tercih. Ama benim tercihim alkol içmek ya da içmemek bir tercih.
Ama başka araç kullan.
Ama alkollü araç kullanıp kullanmamak bir tercih değil.
Evet.
Değil. Böyle bir tercih olamaz hiç kimsenin. Bu arada biz baya baya bir
İniyoruz.
Büyükçekmece'ye iniyoruz.
Aynen iniyoruz.
Burası Deve Bağırtan, evet aynı anda.
Deve bağırsa. Deve bağırsa.
Bakın siz de buralara güzel hakimsiniz. Deve Bağırtan diye geçen yer ama çıkışına Deve Bağırtan diyorlar, biliyorsunuz değil mi?
Aynen. Kışın çıkamazsınız burayı.
Burası iniş. Tabii. Büyükçekmece, biz buraların sayfiye dönemlerini hatırlarız. Tabii o zamanlar o Büyükçekmece'de yazlığı varmış falan diyorduk böyle.
Aynen. Denize gelirdik böyle.
Hadi ya, çok zenginlermiş falan diyor. <laughs> Şimdi artık böyle normal şehrin içinde Silivri dahi öyle oldu.
Maalesef.
Arada kalan yerler biraz güzel burada. Selimiye.
Yani.
Selimiye nereden çıktı biliyorsunuz?
Selim Paşa.
Selim Paşa, işte Kumburgaz, sonra Celaliye, oradaki oralar da çok.
Hı. Biraz biraz şu anda temizlenmiş.
Oralar hala böyle köyümsü güzel.
Hı.
Yani sahil tarafı değil, diğer tarafı güzel. Oo, Kumburgaz çok temiz. Ben çok girdim bu sene.
Öyle mi? Temizlenmiş arkadaşlarım.
Enfes. Ben bir de yazın sonuna doğru gittim. İnsanlar da yoktu çok. Yani bildiğiniz hakikaten Galapagos.
Birkaç arkadaşım yazlık aldı orada.
<laughs> Çok mu salladım? Tamam, olsun. Problem değil.
Hocam devam.
Ha, tabii tabii devam. Aşağı doğru inerken çekeyim de böyle. Evet bak, fren de süpersin. Biz bu arabayla ilgili de hem bu vites kısmını da anlatmıştık bundan. Çok güzel. Her şey yolunda. Araba kullanmakla iyi araba kullanmak aynı şey değil. Sağdan gidebiliriz. Büyükçekmece'ye girelim artık. İyi araba kullanmak ve araba kullanmak aynı şey değil.
Doğru.
Yani bu şeye benziyor. Konuşmak ve iyi konuşmak. O iyi konuşur derler ya yani. Şimdi herkes ağzı olan konuşuyor diyorlardı bizim zamanımızda, hatırlarsınız. Düzgün konuşmaktan kasıt anlaşılır, tamamen aynen dediğiniz gibi anlaşılır bir dille konuşmak önemli. Burada da anlaşılır bir dille araba kullanmak önemli. Burada da trafiğin dili var. Yani araba kullanmakla, bakın bunlar kurallardır. İmla kuralı gibi değil mi? İmla kuralına uymazsanız ne olur? Bozulur değil mi cümlenin ya da kullandığınız şeyin karşılığı bozulur.
Doğru.
Ben hatta bununla ilgili bir video çekmiştim. Size de aynı örneği anlatayım. Belki de izlememişsinizdir.
Karşıya mı geçiyoruz hocam? Devam mı?
Şöyle sola doğru gidelim. Şimdi çok güzel bir örnek vardı, hatırlarsınız. Oku baban gibi eşek olma diye.
Evet. Virgülü nereye koydunuz çok önemli.
Hatırladınız mı? Ya da virgül koyup koymadığınız çok önemli orada. <laughs> Bakın çok basit bir imla kuralı gibi duruyor ama basit bir imla kuralı gibi duruyor.
Sağ.
Düz düz devam.
Düz devam ediyor.
Düz devam. Basit gibi duruyor ama cümleyi o kadar değiştiriyor ki babayı orada eşek yapıyor.
Tabii.
Virgülü koymazsanız. Ama oku baban gibiden sonra virgül koyarsanız baban gibi okuyan, baban gibi okumazsan problem yaşayabilecek bir insan anlamına geliyor cümle.
Evet.
Basit.
Nerede es verdiğiniz çok önemli.
İşte ay, kural çok önemli, kural. Orada imla kuralıdır virgül.
Doğru.
Es değil, virgül önemli. Konuşurken oradaki vurgu önemli. Konuşma kuralı da vurgudur. Şimdi trafik kuralı var ya. Bunu ben ne olacak ki dersem, o cümledeki de aynı şey, fark etmiyor ki. Ben ha cümlede oku baban gibi eşek olma dedim o zaman. Adam beni dövebilir. Ya sen benim babama ne diyorsun arkadaşlar?
Yani.
Değil mi? Yazarken ya da direkt oku baban gibi eşek olma yazsam. Virgül koyacağım ki. Değil mi?
Doğru.
Basit bir kural gibi duruyor ama değil.
Nasıl konuşmanızda kurallara dikkat ediyorsunuz? Nasıl işinizde kurallara dikkat ediyorsunuz? Nasıl evinizde? Nasıl sosyal alanlarda, diğer sinemada? Ya basit.
Tabii ki canım.
Nasıl hastanede?
Toplumda yaşamın kurallarına riayet etmek gerekiyor.
Evet. Bu kural ya boş ver ne olacak ki? Ya bir kere yapsam ne olur? Böyle bir şey yok arkadaş.
Yok öyle bir şey. Bir kereden bir şey olmuyor diye bir şey yok.
Kurallara uyacağız. Değil mi?
<laughs> Bir kereden bir şey oluyor.
O çok güzeldir ama biraz insanları korkutur. Ben çok severim. Trafikte bir yanlış bütün doğruları götürür.
Maalesef.
Güzel bir slogandır bu.
Maalesef.
Kim ilk söyledi bilmiyorum ama ben böyle yıllardır duyarım. Kim söylemişse çok doğru bir tespit.
Yukarı mı gidiyoruz hocam?
Ha şöyle düz gidelim. Sahile doğru gidelim. Bir dururuz böyle bir 5-10 dakika mola veririz.
Evet.
Eskiden bir şey vardı yine, kamu spotu vardı. Kurallara uyalım, uymayanları uyaralım diye. Bugün birçok insan konu konuyu açıyor ama şunu da söyleyebilir. Hocam ben birini uyarsam beni döver, doğru, haklılar.
Maalesef.
En azından örnek olalım onlara. Ben de korkuyorum insanları uyarmaya. Ya arkadaş ters geliyorsun diyeceğim. Yani ters geliyor, muhtemelen ters bir iki ters geliyor. <laughs> Değil mi?
Bilmiyor olmayı kabul edemiyoruz.
Yani şimdi benim o uyarımla dayak yiyebilirim gerçekten de. Çok kavga etmeyi becerebilecek bir adam da değilim. Yani ters geliyor.
Sol mu hocam?
Soldan lütfen. Neyse biz Büyükçekmece'nin daha yumuşak.
Galiba buradan böyle devam edeceğiz.
Öncesinde de yavaşlarsak çok daha rahat hareketler yaparız. Evet. Bu şekilde devam. Yani konu konuyu yine açacak. Konu konuyu açacak. Biz bitirmiş olalım dersimizi bugünlük burada. Yani bu anlamda herkese iyi dersler diliyorum.